Ben Zekiye Çomaklı. Erzurum Aşkale ilçesinde 11 kardeşin en büyüğü olarak dünyaya gelmişim. Çocukluğumdan beri sosyal yaşantının içinde olmayı seviyorum. Ve bu sevgi beni Erzurum halkının Zekiye ablası olarak bugüne kadar da getirdi. İlkokul 4. 5. sınıftan beri bir şeyler yazıyorum, karalıyorum. İlk şiirimi de ortaokul 2. sınıfta yazdım. Üniversiteyi kazanmış olmama rağmen nişanlıydım. Hayat Üniversitesi'ne girdim. Kitaplarım Erzurum kültürü üzerine. İpek yolunda bir kavşak Aşkale. Anam başka bağlar, bacım bir başka. Karlar ülkesinin damak tadı Erzurum yöre yemeği. 3 şiir kitabım var. Duyguları giyinmek, Papatya Yağmurları ve Hatmi Gül. Erzurum'un Yenişehir, şimdiki adı Palandöken Belediyesi'nde 5 yıl belediye başkan danışmanlığı yaptım. Sizi bir anne, bir abla olarak 70 yaşındaki adam dahi gelip sizinle derdini rahat paylaşıyor. Adım Erzurum'da ilklerin kadınına çıktı. İlk şiir dinletisini Zekiye Çomaklı yaptı. İlk şiir kitabını Zekiye Çomaklı bastı. İlk köşe yazarı 80'den beri. Erzurum'da kadın olmak zor değil. Erzurum'da kadının adı var. Bir erkeğin teyzesi olmayabilir, halası olmayabilir, ablası olmayabilir, kız kardeşi olmayabilir, kızı olmayabilir, hatta evli değildir, eşi olmayabilir ama bir kadını vardır. Anası vardır. İşte o anasının hatırına Erzurum erkeği dadaş, dadaş karısına naif davranır. Dışta gülen bir yüz, içte sızıyım. Ben o ovaların dertli kızıyım. Dadaşın yanında şans yıldızıyım. Ezelden ebede dadaş kızıyım. Efendim, Zekiye Çomaklı için moda nedir? Zekiye Çomaklı'ya yakışandır moda. Erzurum kadını mı derken sadece Erzurum kadını değil. Bize bizi anlatan adet ve törelerle, gelenek ve göreneklerle, Türklüğümüzden ve dinimizden gelen usullerle kadınımızı anlatın. Samimi olsun insanlar. Bize ait olmayan törelerle, adetlerle gelip de biz kadını böyle destekliyoruz deyip kadınla erkeği, anayla babayı, çocukla anayı ayırmasın kimse. Herkes PAZARİUM gibi olsun. PAZARİUM geldi, Erzurum'da beni buldu. Zekiye ablayı buldu. Erzurum'un Zekiye ablası PAZARİUM sayesinde sizlere ulaştı. Dadaş Kızlar adına Pazarium'a çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, her zaman bizlerle olun.